Gökhan Yücel diyor ki Star Trek yedi yüz küsür bölümlük dev bir macera, izlemesi aylar alıyor ama girdiğime hiç pişman olmadım. Tam tersine bugün popüler kültüre dair çoğu işin içindeki referansları anlamak adına önemli bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Benim de düşündüğüm eserler var ama Star Trek bu yedi yüz bölümü tabii ki izlemeyi düşünmüyorum. Geçenlerde kuzenim de izliyordu. Ben açıkçası korkuyorum göze almayı. Ama modern kültürü, dünya kültürünü anlamak adına gerçekten okumamız gereken kitaplar, izlememiz gereken filmler, diziler, dinlememiz gereken şarkılar vesaire vesaire var. Ee, Dostoyevski, Nietzsche, Kafka, alttaki kitabı seçemiyorum. Kitaplarının bulunduğu bir resim. Okuyucu yere uzanmış ve muhtemelen o kitapların etkisiyle bunalıma mı düşmüş acaba? Betül diyor ki yedi numara izliyorum. Sırtını Aksaray'a verdin mi yolunu bulursun diyor Recep. Yani Aksaray, bu diziyi izlemedim. Kazancakis'in <coughs> mezar taşında şu yazıyormuş. Hiçbir şey ummuyorum, hiçbir şeyden korkmuyorum, özgürüm. Nikos Kazancakis, Yunan yazar. Muhteşem bir yazardır. üç dört kitabını okudum. Hala bir iki kitabı var okumadığım. Yılmaz paylaşmış. Zaten profil resminde de Yılmaz Güney'in resmi var. Diyor ki Dersim Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu'nun koronavirüs testi pozitif çıktı. Geçmiş olsun diyelim. Dilek, dile kolay. Dile kolay, Dilek, Dilek ismi Dilek mi acaba? Dile kolay paylaşmış. Yıl doksan beş. Erkek arkadaşımla sinemaya gittik. Bre- Braveheart, yani Cesur Yürek. Adam kadına seni ölene kadar seveceğim dedi. Kadın öldü. Adam ikinci yarı başka kadınla sevişti. Dedim ee, hani ölene kadar sevecekti. Erkek arkadaşım dedi ki e, kadın öldü ya. <laughs> Güzel olmuş. Evet. Yani sanki adam kendi ölümüne dek onu sevecek gibi başta algılıyoruz. Sonra meğersem seni sen ölene kadar seveceğim demeye gelmiş olay. Evet ama e, oradaki o, o bir yöne kral mıydı, lord muydu o işte o e, ikinci kadın gerçekten güzeldi.
Altuğ Yücel diyor ki Çince bilmiyorum ama içince konuşabiliyorum. Aa, bak bak bak. Bir harfle kelime oyunu yapmış üstadımız. Ee, bin dokuz yüz kırktan iki bin on dörde kadar süren e, şey Superman karakterleri burada sıralanmış. Diyor ki it took seventy years to realize that it, it is necessary, necessary to wear underwear under clothes. Yani aşağı yukarı şunu demek istiyor. Ee, kıyafetin altına işte iç e, nasıl desem, o ne diyorlar o atlet kiloda ne diyorlar? Kıyafetlerin altına e, iç giysisi giyilmesinin anlaşılması yetmiş yıl almıştır. Fark edilmesi yetmiş yıl <laughs> almıştır. Baktığımız zaman evet, süper ilk Süpermen'den ta e, son Süpermen'den öncesine kadar e, atlet, hani bu şeylerinin e, süper kahraman kıyafetinin altında bir atlet ya da külot görünmüyor. E, ama son Süpermen'de son Süpermen'de görünüyor mu? Açıkçası orada da seçemiyorum. Evet, bu Süpermenlerden sadece ilkini tanımıyorum. bin dokuz yüz kırkta başlayanı. E, ikincisinden itibaren hepsini az çok, özellikle birincisini çok severim. E, ikincisini dizilerde görmüştüm. Üçüncüsünün sadece bir ya da iki filmi vardı. Ama şu son e, son Süpermen kimdi ya? Hani Witcher dizisinde de oynattıkları. E, hatırlamıyorum ismini. Fena biri değil. Kaan H. Ökten hocamız diyor ki acı yakar, sancı batar saplanır, keder üzer, ızdırap sıkıntı verir, yas boyun büker, yeis karanlığa boğar, elem dertli kılar. Yani duyguların bizdeki etkilerini demek istiyor sanırım. Koray Pehlivanoğlu diyor ki koronada en başarılı ülke Kuzey Kore. Vaka sayısı sıfır. Test sayısı sıfır, ölüm sıfır. Sosyalizm harikadır deyince inanmadıydınız. Yani doğru diyor. Selami İnce hocamız diyor ki sağıyla soluyla zengini fakiriyle çocuk bir milletiz. Bunu hep söylüyorum. Büyümeye de niyetimiz yok. Takip ettiğim hiçbir yabancı hiçbir sosyal medya hesabından babalar günü kutlamadı, kutlanmadı. Anneler günü de kutlanmamıştı. Evet, bizde ne yazık ki e, Yıllarca babasıyla mücadele eden adam bakıyorsun, canım babacığım işte annemi sevmiyorum diyen adam, bunu bana diyen adam işte anneler gününde paylaşmış. Sevgili anneciğim, ben yıllardır yani hiç hiçbir şekilde bu tür paylaşımlar yaptığımı hatırlamıyorum. Yani hele son yıllarda kesinlikle yapmıyorum. Önceki yıllarda hiç hatırlamıyorum. Evet. Çok çok şey duruyor ya böyle çok e, çok sırıtan bir durum. Herkesin muhteşem babası var. Her, herkesin muhteşem annesi var. Herkesin muhteşem sevgilisi var ya. Muhteşem bir dünyada yaşamıyoruz ki. Ya o kadar abartmaya da gerek yok. Ee, ne diyelim? Birbirinize hayırlı olun. Yoshi diyor ki, senelerdir Türkçe öğreniyorum ve ilk defa normal sohbette estağfurullah kullanabildim. Çok havalı olduğumu hissettim. Daha havalı kelimeler varsa sizden öğreneyim. Ben şeyi önermiştim. Efendime söyleyeyim. Dün e, izlediğim bir programda e, işte şu Apple konferans, Apple'ın son yaptığı dünya bilmem ne geliştiricileri konferansı hakkında bizi bilgilendiren arkadaş ismi Yekta, gerçekten çok bilgili biriydi ama neredeyse her iki cümlesinden birinde hakeza diyordu. Hakeza, hakeza, hakeza. Ee, ilginç. Altuğ Yücel yine paylaşmış. Bugün bir adamı reenkarnasyonun olmadığına ikna etmek için ne dil döktüm bilsen. Ter bastı. Öldüm öldüm dirildim vallahi. Evet, geldin mi çelişkiye? Yani şimdi karşı tarafı ikna etmişsin, etmemişsin onu bilmiyoruz ama bizi çelişkide bıraktın arkadaş. Öldüm öldüm dirildim. Reenkarne oldum. Peri paylaşmış. Belli ki e, bu daha önce de çok güldüğüm bir resim. Ee, şu tatlı kedicikler, sarmanlar. Belli ki evlilik çocukların hatırına devam ediyor. Suratlara bak. Yani anne baba, hele hele baba çok komik. Nadir tarihi fotoğraflar paylaşmış. Sanatçı Ahmet Kaya'nın düğünü İstanbul bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Ahmet Kaya iki evlilik mi yapmıştı acaba? Neyse, bu tweet'i almamın sebebi şey, sanatçı Ahmet Kaya demesi. Yani bizim e, toplum olarak hani Ahmet Kaya sanatçı denmesine gerek yok ki, zaten herkesin sevdiği, saydığı bir sanatçıdır.
Evet, Batman kostümlü bir arkadaş şeyinde oturmuş. Kendi şezlonga benzer sandalyesinde oturmuş, bir şeyler okuyor. Arkasında valizi, su şişesi. Arkasına da bir şey yapmış. Ne bileyim bir ne diyorlar ya? Tabela değil. İşte bir kağıda, kartona şunu yazmış. Need help. Call Superman. Superman, I'm retired. Yani diyor yardıma ihtiyacın mı var? Superman'i ara, ben emekli oldum. Güzel demiş. Aşk ve rakı diyor ki lan rakıyı sek içtik, kadını tek sevdik, ikisi de çarptı. E yani rakı sek içilir mi? Ee, Elizabeth Taylor'ın muhteşem bir resmi. Tek kelimeyle muhteşem. Cengiz Çevik hocamız diyor ki herkes Diyojen'in gölge etme deyişini hatırlar ama İskender'in bunun üzerine İskender olmasaydım Diyojen olmayı isterdim deyişini bilmez. Literatür gösteriyor ki Diyojen'i bir tek İskender anlamıştır. O da yanlış anlamıştır. Evet. Neyse. Spellbound filminden e, bir replikle kapatıyoruz. Akıl her şey değildir. Bazen kalp daha derini görebilir. Evet, bugünkü tweetler bu kadar arkadaşlar. İyi günler.